Bu nasıl bir pavyon hesabı gibi amına koyayım bin dört yüz beş lira. Bu nasıl bir pavyon hesabı gibi amına koyayım bin dört yüz beş lira. Bu nasıl bir pavyon hesabı gibi amına koyayım bin dört yüz beş lira. Bu nasıl bir pavyon hesabı gibi amına koyayım bin dört yüz beş lira. Bu nasıl bir pavyon hesabı gibi amına koyayım bin dört yüz beş lira. Bu nasıl bir pavyon hesabı gibi amına koyayım bin dört yüz beş lira. Bu nasıl bir pavyon hesabı gibi amına koyayım bin dört yüz beş lira. Bu nasıl bir pavyon hesabı gibi amına koyayım bin dört yüz beş lira. Abi tamam da bin dört yüz beş ne amına koyayım ya. Abi tamam da bin dört yüz beş ne amına koyayım ya. Abi tamam da bin dört yüz beş ne amına koyayım ya. Abi tamam da bin dört yüz beş ne amına koyayım ya. Abi tamam da bin dört yüz beş ne amına koyayım ya. Abi tamam da bin dört yüz beş ne amına koyayım ya. Abi tamam da bin dört yüz beş ne amına koyayım ya. Abi tamam da bin dört yüz beş ne amına koyayım ya. Uşaklar çok derin sikecekler bizi gibi geliyor bana amına koyayım. Uşaklar çok derin sikecekler bizi gibi geliyor bana amına koyayım. Uşaklar çok derin sikecekler bizi gibi geliyor bana amına koyayım. Uşaklar çok derin sikecekler bizi gibi geliyor bana amına koyayım. Uşaklar çok derin sikecekler bizi gibi geliyor bana amına koyayım. Uşaklar çok derin sikecekler bizi gibi geliyor bana amına koyayım. Uşaklar çok derin sikecekler bizi gibi geliyor bana amına koyayım. Uşaklar çok derin sikecekler bizi gibi geliyor bana amına koyayım. Dayı bu ne amına koyayım ya? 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 Hocam hocam kaydın bize ama. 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 Oğlum siz de inek gibi yemişsiniz amına koyayım. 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 E, dümenden yapıyoruz diyorsun. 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 Sen ne bekliyorsun oğlum? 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 Hayırlı günler, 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 hayırlı günler. Herkes dalgasına baksın abi. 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 Kapat amına koyayım. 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 Bugün işte dümenden bir göğüs idmanı. Evet arkadaşlar. Bugün işte dümenden bir göğüs idmanı. Evet arkadaşlar. Bugün işte dümenden bir göğüs idmanı. Evet arkadaşlar.
Bugün işte dümenden bir göğüs idmanı. Evet arkadaşlar. Bugün işte dümenden bir göğüs idmanı. Evet arkadaşlar. Bugün işte dümenden bir göğüs idmanı. Evet arkadaşlar. Bugün işte dümenden bir göğüs idmanı. Evet arkadaşlar. Bugün işte dümenden bir göğüs idmanı. Evet arkadaşlar. Dibine köklüyoruz. Tabii kökleyebiliyorsanız. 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 Evet arkadaşlar, bugünkü akşam yemeğim beş tane mermi. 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 Bunları filmlerde görmüşsünüzdür. Bazı arkadaşlar bunları yapar filmlerde. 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 Şimdi de şınav çekiyor, anlıyor musun? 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 Tavanda şu anda örümcek gibi amına koyup, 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 tavanda şu anda örümcek gibi amına koyup. Hani Nasrettin Hoca'nın bir hikayesi var ya. Oğlun eşeğe koymuş, gidiyor, millet görüyor. Bilirsin o hikayeyi ama biz yine anlatalım bilmeyenler için. Ya hocam dallamamışsın ya amına koyayım, çocuk bacak kadar çocuk eşeğin üzerine sen yayan gidiyor. Çocuğu indiriyor, in lan diyor aşağı amına koyayım. Bak millet bizi ayıpladı ayağa. Kendi biniyor, biri gör. Vay ulan senin kalıbını sikeyim. Koskoca adamsın hesabı. Çocuğu yayan yürütüyor, onu koydu.
Bu sefer yine millet fırça. Bu sefer olan dedi ikimiz de bilmeyelim bari amına koyayım. Vay ikiniz de kerisiniz eşeğe bilmiyorsunuz aya. Ben AK Partiliyim kardeşim. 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 Senin yaptığın sporun amına koyayım. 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 Ya senin amına koyayım yapacağın yani. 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 Ha ikinci gün aynen. Birine uranyum, birine sikimyum. Ya ne bileyim amına koyayım nasıl. Herkese hayırlı günler. Bay bay. Hayırdır korktun mu? Kim kime ne yapıyor görelim abisi. Yani yanlışlıkla biri falan filan dese amına koyayım dalacağım ona yani. Evet arkadaşlar. Olay böyle. O tetikçinin de amına koyayım. Yaptıranın da amına koyayım. Orospu çocuğun önde gidenidir. Gelmezsen orospu çocuğusun bence. Siktir et. Salla gitsin. Ben tabi bastım kadar gelmezsem dedim orospu çocuğusun. Ben bir de seviyorum tamam böyle action şeyleri. Beni genç tutuyor, saldırgan tutuyor. Ee, canlı tutuyor beni yani. Böyle e, başımın belada olması, kavga ortamı, bilmem ne orta, ortamı. Öyle bir orospu çocuğu tamam mı? Kalmazsam amına koyayım. Beni gelip de bulmazsan amına koyayım tamam mı? Sana o T C'yi kim verdiyse onun da anasını avradını sikeyim. Orospu çocuğunun önde gidenidir. Yani ben diyorum gelmezseniz o çocuğusunuz. Genel ev çocuğusunuz, sanat çocuğusunuz, ibnenin önde gidenisiniz. Şerefsizin, namussuzun önde gideni diyorum. Herkese bay bay. Yani burada demek istiyor ki ben de özlemiyorum Türkiye'yi kardeşim. Türkiye ne ayakta? Türkiye'yi özlüyor musunuz diyor. Bu akşamlık da bu kadar. Ee, yoldan geldim, yorgunum. Harbiden ben boş adam değilmişim. He he he. bir iki üç dört ö ö ses kontrol. Dümenden idman yapıyormuş ibneler. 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 Dümenden takılmaya mı geliyorsunuz? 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 Bu arkadaş da Scott Göl yapıyor. Neredeyse boş yapacak. <laughs> Bu arkadaş da Scott Göl yapıyor. Neredeyse boş yapacak. <laughs> Bu arkadaş da Scott Göl yapıyor. Neredeyse boş yapacak. <laughs> Bu arkadaş da Scott Göl yapıyor. Neredeyse boş yapacak. <laughs> Bu arkadaş da Scott Göl yapıyor. Neredeyse boş yapacak. <laughs> Bu arkadaş da Scott Göl yapıyor. Neredeyse boş yapacak. <laughs> <laughs> Bu arkadaş da Scott Göl yapıyor. Neredeyse boş yapacak. <laughs> Bu arkadaş da Scott Göl yapıyor. Neredeyse boş yapacak. <laughs> Yeni salona giriyorum, bir sürü lavuk var, tamam mı? Yeni salona giriyorum, bir sürü lavuk var, tamam mı? Yeni salona giriyorum, bir sürü lavuk var, tamam mı? Yeni salona giriyorum, bir sürü lavuk var, tamam mı? Yeni salona giriyorum, bir sürü lavuk var, tamam mı? Yeni salona giriyorum, bir sürü lavuk var, tamam mı? Yeni salona giriyorum, bir sürü lavuk var, tamam mı? Yeni salona giriyorum, bir sürü lavuk var, tamam mı?